Evet arkadaşlar, Endonezya'dan herkese selamlar. Selamünaleyküm. Bugün evde ekmek yapacağız. Ee, size Endonezya hakkında kısaca bir bilgi vereceğim ekmek konusunda. Ee, buradaki ekmekler Türkiye'deki gibi ekmekler maalesef yok. Ee, ekmekler şekerli ve e, çikolatalı değişik değişik e, ürünler var. O yüzden e, pek satın almayacağım. Kendim yapıp kendim pişireceğim ekmeğimi. Bu arada sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, şu anda malzemelerimiz var. Un var, kuru maya, şeker, tuz, süt, sıvı yağ, su. Bunlarla mayalı ekmek yapacağız. Evet, hadi başlıyoruz. Öncelikle bir kilo un döküyoruz. Ekmeklik un. Evet, ortasını açıyoruz. Çukur yapıyoruz. Bu arada bu malzemelerin e, video altına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle mayayı döküyoruz. Bir paket maya. Mayayı döküyoruz. Sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Evet. Bir tatlı kaşığı şeker atıyoruz. Bir tatlı kaşığı şeker. Ve bir çay bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Ve iki bardak süt. Normal süt döküyoruz. Evet. Evet, bunları karıştırıyoruz. Evet, suyumuzu hazır bulunduruyorum burada. Su ilave ettikçe azar azar dökeceğim. Evet, güzelce yoğuruyoruz. Suyumuz az geldi. Azıcık ilave ediyorum.
Bu işlemi yaparken arkadaşlar bu hamur yarım saat dinlenmesi gerekiyor. Bittikten sonra ve dinlendikten sonra pişirmeyi de çekeceğim video olarak. Evet. Az daha ilave edeceğim arkadaşlar. Dinlenmiş hamur daha iyi oluyor arkadaşlar ekmek için. Endonezya'da ekmekler çok şekerli ve çikolatalı olduğu için, paketli olduğu için e, normal ekmek bulamıyoruz. Hep paketli ekmekler satılıyor. Türkiye gibi ekmekler maalesef yok. Biz de kendi ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz evde. Bu şekilde yapacağız bakalım. Evet, iyice hamurumuzu yoğuruyoruz. Topaklık olmayacak şekilde yoğurmaya devam edeceğiz. Dinlenmeye bırakırken üzerine streç çekip nemli bez bırakarak üstüne kapatarak yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Bu arada kanala abone olmadıysanız aboneleriniz olmanızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ve like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet. Şu anda hamurumuz olmak üzere. Gayet yumuşak şekilde. Evet. Hamurumuz oldu. Evet. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hamurumuz gayet yumuşak. Şimdi ben bunu yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Yarım saat oldu. Hamurumuz dinlendi. Şöyle gösteriyorum. Evet, şu anda açacağız. Yarım saati dinlendirdik. Oo, evet. Bakın hamurumuz kabarmış ve yumuşacık. Şimdi ben bunu kese beze halinde yapacağım. Evet. Tezgahımızı alalım.
Havasını alıyoruz ilk önce arkadaşlar. Evet. Ee, biraz yapışmaması için tezgaha un sepeleyebiliriz. Evet. Şöyle havasını alıyoruz arkadaşlar. Bu arada hamurumuz çok güzel olmuş maşallah. Evet. Havasını alıyoruz arkadaşlar. Evet. En altına un sepeliyoruz arkadaşlar. Yapışmaması için. Evet. Ben bunu küçük beze halinde yapacağım. Evet. Yuvarlamaya başlayalım. yetmiş gram olarak kesmeye başlayacağım. yetmişer gram yapacağım bezeleri. Ee, şöyle bir beze tepsisi yapacağız. Altına un sepiyoruz. Şöyle azar azar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Hamuru bu şekilde yuvarlıyoruz. Rulo haline yapacağız. yetmişer gram beze haline getireceğiz. İnce açmamız gerekiyor. Evet. Bu arada tartımızla bakalım. Evet. Tartıyoruz. doksan gram gelmiş. Çok büyük oluyor arkadaşlar. Evet. Tam yetmiş gram olacak. yetmişer gram. Tavanın büyüklüğüne göre yapabilirsiniz. Benim tavam küçük olduğu için ben küçük yapacağım. Bu şekilde.
Kaç tane çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane beze çıktı arkadaşlar. yirmi dört tane beze çıktı yetmiş gramdan. Evet. Şimdi bunları yuvarlıyorum tezgahımda. Biraz acele ediyorum arkadaşlar. Hamur çabuk kuruyor ve üstünü örteceğim bunu. Bu şekilde. Evet, Türk usulü ekmek bazlaması yapıyoruz arkadaşlar. Türk usulü. Evet. İleriki zamanlarda Endonezya yemekleri de yapacağım arkadaşlar. Bir tane favori yemeğim var. Tavuk şişli, soslu, Endonezya yöresine ait. İleriki zamanlarda videosunu yapacağız inşallah. Bu arada hava biraz çok sıcak. Bura otuz beş otuz altı derece Endonezya'da. Burada hiç kış olmuyor arkadaşlar. Yağmurlu ve yaz. Sürekli yağmurlu ve yaz oluyor. Türkiye gibi kış olmuyor maalesef. Endonezya güzel bir ülke. on yedi bin adası var. on yedi bin tane adası var. En büyük başkenti Jakarta. Başkenti Jakarta. Diğer adalar da büyük. üç dört tane adalar tehlikeli olduğu için pek izin vermiyor. Devlet olarak yasaklanmış. Sadece turistik olarak gezilebiliyor. Onun haricinde adada giriş çıkışlar yasak aldı. Yasak. E, o adalarda Komodo adası diye geçiyor. Komodo ejderleri var. Volkanik yanardağ olduğu için iki bin on altıda ada yasaklamış devlet tarafından. Asker orada sadece nöbet tutuyor. Gelen giden o, o şey yapmıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bezelerimizi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Evet. Bezeleri yirmi dört çeşit, yirmi dört tane yapıyoruz.
Aşkım, aşkım. You want chicken?
No, no.
No?
No. Evet, e- eşim geldi bu arada.
What you eat, Aşkım?
Ee, potato terong, patlıcan.
Tamam.
Evet. İftara bir, bir buçuk saat kaldı.
Türkiye ile e, saat farkı olarak Endonezya e, dört buçuk beş saat fark oluyor. Türkiye'de sabahken Endonezya'da öğlen bir iki oluyor. Yani beş saat rahat fark, saat farkı var arkadaşlar. Yemek kültürleri çok değişik. Bizim yemek kültürlerine hiç benzemiyor. Soslu ve baharatlı yemekler kullanılıyor özellikle. Ee, ben yemek konusunda hiç e, Endonezya konusunda alışamadım. Kendim yapıyorum yemekleri. Genellikle Türk yemekleri yapıyorum evde. Eşim de merak ediyor ve beğeniyor. Ee, Endonezya'da beğendiğim yemekler var. Tavuk soslar, tavuk et yemekleri, balık. O tür yemekleri seviyorum. Izgara ve şeklinde. Ama diğer yemek olarak mesela sevmedim. Hiç beğenmedim.
Teteh, minta nasi ya nanti. Oke.
yirmi dört tane bezeyi yaptık. Son üç tane kaldı. Evet arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapıyoruz. yirmi dört tane bayağı hamur çıktı. Yuvarla yuvarla anca bitiyor. Evet, şu anda evet arkadaşlar, bezemiz bitti. Şu şekilde gösterebilirim. Şimdi tavamızın altını yakıyoruz kısık ateşte. Evet, merdane ile açacağım. Evet, merdanemiz. İlk önce altına un sepeliyorum. Bir yandan açmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar. Siz gramajı büyük olarak yapabilirsiniz. Benim tava küçük olduğu için ben gramajı küçük yaptım. Benim tava on sekizlik olduğu için, on sekiz santim olduğu için küçük yapıyorum. Siz büyük tavanızda daha büyük yapabilirsiniz. Evet, tavamız ısınmak üzere. Evet.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Şöyle gösterebilirim. Evet. Bir yandan hem açıyorum hem pişiriyorum arkadaşlar. Evet. Altını biraz kısıyoruz. Evet. Ve bu arada sürekli kontrol ediyorsunuz. Gözünüz bir yanda tavada olsun ki yanmasın ekmekler. Evet, ekmeğimizi çeviriyoruz. Evet, ilk ekmeğimizi yaptık. Şu anda kabarıyor. Evet, güzel bir şekilde kabarıyor maşallah. Evet, bir yandan hamurumuzu açmaya devam ediyoruz. İkinci hamurumuzu açtık. Sonra sonra aç. Evet. Şu şekilde evet kızarıyor. Kızarmaya başladı. Evet. Büyük tava olduğu için iki tane de sığabilir. Büyük tava olursa. Benim tava küçük olduğu için bir tane zor sığıyor. Diğer tarafa da tava koyup bir kişi yardımıyla pişirebilir. Evet. Evet arkadaşlar, balon gibi şişti. Şişmeye devam ediyor. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, ilk ekmeğimiz çıktı. Evet, sıcak sıcak. Evet. İkinci hamuru atıyoruz. Bu şekilde gösteriyorum. Evet. Evet. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Bunu şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Çevirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ekmeklerimizi sürekli çeviriyoruz. Bu şekilde yapıp pişiriyoruz arkadaşlar. yirmi dört tane yapıp sıcak bir şekilde tereyağı ve üzerine peynir atabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Hepsini açtıktan sonra iftara tereyağlı ve peynirli şekilde yapacağım. Evet. Kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinciyi de çıkarttım. Evet, üçüncü hamuru atıyoruz. Evet, bu şekilde pişiriyoruz. Kanala abone olmadıysanız abone olmanızı destekliyorsunuz. Ve yorumlarınızı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.